Efendim herkese yepyeni videomuzdan selamlar, sevgiler. Yeni güne uyandık. Okulumuzun ilk hafta sonu tatiline girmiş bulunmaktayız. Günlerden cumartesi. Bizim hemen yukarımızda halamız var. Onun böyle bahçesinde güzel güzel incirler olmuş. Sağ olsun kızı da toplayıp bize de şöyle getirdi. Ben de bunları incir kaynatayım dedim. Çünkü şey olmaya başlamışlar, görüyor musun? Böyle. Şöyle bir sudan geçireceğim. Bakayım ne kadar geliyor. Ona göre de şekerini ayarlarım. Her sene çok güzel oluyor ama bu sene işte kuraklıktan az dökmüş. Olmadan dökülmüşler. Şöyle ezik olanlarını ayıralım, çürümüşleri ayıralım. Bir senesi böyle kabuklarını soyup yapmıştık. Çok güzel olmuştu ama bu sene böyle bütün bütün kaynatayım diyorum. Şekere basacağım. Akşamdan koysam iyiydi ama akşam işte yemek telaşıydı. Bulaşıktı. Sonra biraz çocuklarla işte kitap mitap kapladık derken unutmuşum koymayı. 1 kilogram yani diyebiliriz. Buna 1 kilo da şeker ayarlayacağım o zaman. Küçüklüğüme dair bir anım var. Yine babamların orada da incir ağaçları var. Orada da böyle büyük halamla, Necmiye halam izliyorsa selam olsun. Onunla böyle çatıya çıkar toplardık. Çünkü incirin dalları çatıya sarkardı. Sonra onu bir güzel kaynatırlardı. Hatta ceviz de eklerlerdi. Çok güzel olurdu ya. İncir reçelini çok severim. Şimdi bunu ben böyle bekleteceğim. Öğlene doğru kaynatırım. Şimdi sabah saat 7. Bunu öğlene doğru, yani sulanacağını düşünüyorum o zamana kadar. Sulanmazsa biraz daha bekletiriz. Ondan sonra kaynatırız. En sonunda limon suyu ekleyeceğim. Doğru mu? Tarif bekliyorum sizden de.
Mehmet'in 15 Temmuz'da işte doğum günüydü. 3 yaş, ay pardon ya, 4 yaş <laughs> kontrolü vardı. O arada doktorcuğumuz dedi ki işte aile hekimimiz, sana da kan tahlili girişi yapalım. Sen de bir değerlerine baktır. Bayağıdır baktırmamışsın dedi. İşte ondan sonra ben de ertesi günü gittim, kan tahlilimi verdim. Tabii ki kan değerlerimiz düşük çıktı. Kan değerlerim düşük çıktı işte onun için demirle vitamin D3 başlattı bana. Yaklaşık 4 ay kullan dedi. Size de tavsiyem böyle halsizlik, saç dökülmesi, cildinizde solukluk. En önemlisi benim için de hani halsizliğiniz varsa mutlaka siz de kan değerlerinize baktırın diye hatırlatma yapayım. Yani önce kendimiz, anlayacağınız o ki. Mehmet Bey'imiz de okullu oldu ya. Sağdan soldan eşyalarını topluyoruz. Suluğunu da oraya bırakmış. Dün de süt gelmişti. Onu mayaladım. Umarım güzel tutmuşlardır. Artık şöyle şeyi açtığımda tereddüt ediyorum. Tuttu mu tutmadı mı diye. Birkaç kötü talihsiz süt mayalama serüvenimizden sonra. Ama güzel tutmuş görünüyorlar. Şimdi bunlar dolaba girsin. Ben kapağını kapatmadım. Süzgeç kapattım böyle ağızlarına kimisinin. Çünkü o sıcağıyla buhar oluşup su birikmesin istiyorum üzerinde. O yüzden mesela bak bunu kapatmışım. Bunun gördün mü? Su birikti kapağında. Ama süzgeç ya da böyle bir peçeteyle falan kapattığımızda o su kapağı birikmiyor. Buharlaşıp uçuyor.
Şimdi bir markete inip geleceğim.
Benimkinden bir tane daha.
Kırtasiye ürünlerimizi buradan tamamladık çoğunu. Birazını kırtasiyeden aldık tabii. Yine burada da ne aldı abla?
Ablamın aldığı şey nerede? Hani ya?
Her Sylvester dostum.
Burada.
Ay bunlar da çok güzelmiş. Minyon. Minyon. Tabii ki Bugs Bunny galiba. Bu hangisi? Loni mi? Lily miydi? Bunun adı neydi? Bugs Bunny'yi de bulduk. O küçük boymuş ama. Bu silgiymiş. <clears throat> Şunları kullandırıyorlar mı hala? Hüma'ya almamıştık en son. Nisanur'dayken almıştık. İstemişti öğretmeni. Yine böyle figürlü kalem tıraş. Pergel. Peki bunun burada ne işi var acaba? Gidin yerine koyun. Niye buraya bırakıyorsunuz? Hele şuna bakın bak. Böyle kutulu yapmışlar. Kalem tıraşı da böyle üstünde. Marketten eksiklerimizi aldık geldik. Eksik hiç bitmez gerçi. Hemen bir pankek çırpıştıralım. Beraber bayağıdır pankek çırpıştırmadık yani. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar şekerimi attım.
Benim istediğim yok.
Yok.
Mehmet gel.
Afiyet olsun.
Yaşaması.
Al şeker olsun.
<laughs> 1, 2, 3 yaşaması güç.
Yaşaması güç.
Afiyet olsun. Çiğdem abla biz markete gidip gelene kadar çayımızı demlemiş.
Anne.
Yumurta haşlamış.
Yemek yiyeceğim diye elimi yıkıyorum.
Herkese afiyet olsun.
Tamam. Hemen onlara tabak hazırladık. Çocuklara da pankek hazırlıyoruz. Burada da bir düzenekler, bir şeyler kurmuşlar. Ne oluyor burada? Çadır mı yaptınız?
Ha.
İyi hadi bakalım. Selalar veriliyor. Allah rahmet eylesin. Kim vefat ettiyse.
Osman Kalfa'ymış fıstık altından.
Anne sen sığmamışsın.
Mekan cennet olsun diyelim.
Ben tanıyamadım.
Sığdım.
Ha, fıstık altı sakinlerinden.
Sos mu çekiyorum? Tamamdır.
Uşaklara da bizlere de afiyet olsun. Kahvaltının bulaşığı toplandı.
Mehmet bu oyunu oynamasın. Toplayın. Tamam anne getirdim. Hadi tak. Anne ne yapıyor? Şimdi teye döktü daha iyi.
Tridaktıl mı?
Evet. Hem de yani de olabilirdi.
Hı hı.
TFC de olabilirdi aslında.
Evet. Ama tridaktıl mı çıkmış sana?
Evet. Tıydak mı?
Şimdi ikinci posta çamaşırı da astık. Bir yeşil çay molası. Çayımızın bize ne mesajı var onu okuyalım beraber. İlgi alanına göre bir podcast dinle diyor. Diğer çayımızın mesajı ne diyor? Sorumluluklarını paylaşmayı ve yardım istemeyi dene. Evet, hani biz bazen her şeye yetişme çabası içerisindeyiz ya. Ama sonra gün sonu o her şeye yetişmeye çalıştığımız günün sonunda pertimiz çıkıyor falan. O yüzden her şeye yetişmeye çalışmayalım. Ne yapalım? Yardım isteyelim. Yakınlarımızdan, sevdiklerimizden, bize yardım edebilecek insanlardan. Öyle.
Bir pilav yapalım dedim. Şöyle patlıcanımı doğradım. Domatesim, biberim vardı. Onlardan doğradım. Bulgur pilavı olacak. Böyle tek tepside, ay tek tencerede.
Abla sen.
Bir kedi sesi duydum. Patlıcanı attım. Patates olsa patates de girerdi ama biz patates...
Kulağın açılsın diye olur.
Pilavımız tamamdı. Şöyle son halinde görelim beraberce. Mis gibi oldu. Böyle canınız yemek yapmak istemediğinde hemen böyle hem tek tencerede hepsi bir arada pişsin. Yanına bir yoğurt, bir salata. Mis gibi. Şimdi sabah koyduğumuz incirleri kaynatacağım. Saat oldu 2. Bakalım güzelce de sulanmış aslında ha. Şöyle bir bakayım dibine doğru. Evet, şeker böyle iyice incirler bulanmış. Çok az su ekleyip kaynatmaya başlayacağım.
Hadi bakalım. Bir kavanoz çıkar herhalde, ha? Çıkar mı dersiniz? İyice hemşire oldun sen kendine. Tas ettiriyorsun.
Başka çaresi yok.
156'ymış. Normal bu şu an.
Ha.
Hadi bakalım. Şekerimiz iyice eridi. Çok böyle incirleri incitmeden şöyle bir karıştırayım. Kıstım altını da. Köpüğünü almak mı gerekir bu noktada? Öyle mi yapıyorduk? Dur bakayım internetten. Evet, reçelimizi kaynatırken şöyle kaynamayla oluşan köpükleri nazikçe almamız gerekirmiş. Kıvamı bozulabilir, rengi de bozulabilir. Kıvamı ve renginde bulanıklık olabilirmiş ve kavanozda daha çabuk şekerlenme yaparmış eğer bunu almazsak. Tabii alabildiğimiz kadarını yani. Yarım limonun da suyunu ekliyorum. Altını kapattım zaten, şöyle kendi sıcağıyla bir birbirine geçsin. Kıvamı bu oldu bak. İyi değil mi? Bence iyi oldu. Şöyle bir küçük kavanoza koydum. Şu da yarım kavanoz oldu. Bu da kahvaltılık için şöyle tabağa ayırdım. Bunu babama götüreyim diyorum. Şimdi oraya gideceğiz. Ona ayırdım. Bu kadar reçelim çıktı. Tadı güzel olmuş. Şimdi yeni bir haftaya başladık. Hafta sonumuz da dolu dolu geçti. Ödevler cumadan yapıldı. Cumartesiye kalan da oldu. Cumartesi günü de tamamlandı. Şimdi Nisoş'umu indirdim okula. Gelirken de fırına uğradım. Ekmeğimizi aldım. Eve geldim. Pis, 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 pis. Ne oluyor? Dayılanıyor kediye. Pis. Hayır, o yavru bir kedi. Ona saldıramazsın.
Ay ne oldu şimdi bak. Ben kediyi, büyük kediyi yavru kediye saldıracak sanıyorum. Meğersem orada fare görmüş, ona bakıyormuş. Ben merdiveni çıktım ve arkamdan vik vik sesleri, miyavlama tıslama sesleri geldi. Bir baktım fareymiş. Ya Rabbim, ben de kediyi kolluyor sanıyorum orada. Yanlış anlamışım kediciyi meğersem. Şimdi çocuklara kahvaltı hazırlıyorum. Bayat ekmeğim vardı. Onları minik minik dilimledim. Üzerine biraz suyla ıslattım. Onun üzerine de yumurta kırdım. Biraz kekik, biraz pul biber, biraz da tuz ekledim. Şöyle karıştırdım. Hani tek tek yapmak yerine yumurtalı ekmek böyle. Hepsini bir omlet gibi tavaya dökeceğim şimdi. Diyor ki çay falımız. Ay çıkmadı niye? Duygusal ihtiyaçlarını fark et. Ve bunlar için zaman ayır. Diyor.
Anne bir gelsin.
Mehmet'i bıraktık. Nisoş'umu aldım. Şimdi Mehmet'in çıkış saatini bekleyeceğiz. Şöyle hem de sahile indik, yürüyüş yapacağız böyle. Anne kız.
Videomuzu burada sonlandırıyorum. Keyifle izlemişsinizdir umarım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu izlerken beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.